Şimdi İbni Abbas'tan rivayet ediliyor. İsim değiştirmeye devam ediyoruz. Kâle kânet Cüveyriyetü ismuhâ Berre. Fesemmâhâ Resulullah Cüveyriye. İbni Abbas dedi ki, yani Abbas Peygamberimizin amcası, İbni Abbas da oğlu Abdullah, o dedi ki Cüveyriye diye bir, onun Cevriye diye bir hanımı var Peygamber Efendimiz. Adın ne diye ona sormuş adına, o da ismühâ Berre demiş yani. Cüveyriye isim. Ondan sonra onun adını Cüveyriye koydu. Fesemmâhâ Resulullah Cüveyriye. Ve kâne yekrahu en yekûle haraca min indihi Berre. Neden? Peygamber devamlı mesela ailelerin yanına girip çıktıkça Berre'nin yanından çıktı, iyinin yanından çıktı değil mi? Kötüye yorumlanıyor yani. Berre iyi. Peygamber çıktı diyeceğiz mesela evden. Berre'nin yanından çıktı desen iyilikten çıktı oluyor. Yani kötüye yorumlandığı için Berre'yi değiştirdi anacağım. Berre iyi ama hani çıkan adam için kötü yani. Mesela Berre iyilikten çıktı. İyiydi ama iyilikten çıktı manasına geliyor. Yani yanından çıkan adama. O yani kötüye yorumlama ihtimali olan şeyi de değiştiriyor yani. İbni Abbas böyle dedi bak. Cüveyriye'nin adı Berre'ydi. Resulullah değiştirip Cüveyriye koydu. Berre'nin yanından çıktı denilmesinden hoşlanmıyordu. An Üsame ibni Uhderiyi enne raculen yusemma Asram. Üsame bin Ahderi'den rivayet edilir radıyallahu anh. Asram kesen manasına. Adında bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen küçük bir grup arasında bulunuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna adın ne diye sordu. Gelenlere adın ne diye soruyor. Adam adım Asram dedi. Asram ne demek? Kesen. Asan kesen yani. Asan. Asram kesen bana. Adım Asram dedi. Peygamberimiz hayır sen Asram değilsin. Zür'asın. Sen çünkü ekin işlemeden geliyorsun. Sen Zür'asın. Asram değilsin. Yani adın Zür'a olsun buyurdu. Adam kabul etti tabii. Tekrar şimdi an Şureyh ibni Hani an ebihi. Şureyh bin Hani babasından rivayet etti. Ennehu lemma vefede ila Resulillahi an ma kavmihi. Şureyh bin Hani babasından babası kavmiyle birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme murahhas olarak geldiği vakit Resulullah kendisine Ebul Hakem künyesiyle hitap ettiklerini işitti. Baktı ki bir adama Ebul Hakem diyorlar. Yani orada birkaç tane murahas gelmiş. Yani temsilci olarak mesela bir memlekette iman edenlerin temsilci olarak gönderiyor. İşte mesela bizim orada 70 kişi iman etti. Onların temsilcisi olarak bunlar geldi. Onlara ne söyleyeceksen bunlara söylediği temsilci oluyor yani. Temsilcilerin içinde ne varmış? Demek ki asram varmış. O asramı değiştiriyor Peygamber Efendimiz. Bak işte burada bak. Şimdi dinle. Yok, bu deminki asramıydı. Bu Ebul Hakem. Şureyh bin Hani'den rivayet etti. Babası kavmiyle birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme murahas olarak geldiği vakit Resulullah kendisine Ebul Hakem künyesiyle hitap ettiklerini işitti. Bunun üzerine onu çağırdı. Hakem yalnız Allah'tır. Hakemül Adülül Latifi diye adam Abdülhakem olur ama hakem olmaz. Ha, neye adı Allah'ın adıdır. Hüküm de ona aittir. Şu halde ne diye sana Ebul Hakem diyorlar dedi. Onun ismini değiştir. Şureyh dedi ki kavmim bir mesele hususunda ihtilafa düştüğü zaman bana gelir. Ben de hakem olarak onlara hükmederim. Her iki taraf da razı olurlar. Ondan dolayı bana Ebul Hakem diyorlar. Çok güzel, iyi. Yani yaptığın bu iş. Yani iki kişinin arasını bulmak ve onları memnun etmek çok güzel. Ama fakat senin çocukların var mı diye sordu. Şureyh'in babası da dedi ki benim Şureyh, Müslim ve Abdullah adında 3 oğlum var dedi. Peygamberimiz sordu, en büyüğünün adı ne? Şureyh dedi. Peygamber öyleyse şu halde sen artık Ebul Hakem değil Ebu Şureyh'sin dedi yani. Adını değiştirdi. Evet. Şimdi bu seferki Mesruk dedi ki Hazreti Ömer ile karşılaştım. Bana sen kimsin diye sordu. El Ecda'nın oğlu Mesruk'um dedim. Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El Ecda şeytandır derken işittim. Senin adın uygun değil, değiştirelim demeye getirdi. Bunu da bu seferki Hazreti Ömer değiştiriyor. Deminki hep yani peygamber zamanında olduğu için peygamber değiştirdi. Bu seferki Ecda ismindeki adama ben diyor bu kelimeyi Ecda kelimesinin peygamberden duydum diyor. Şeytana derler diyor. Onun için senin adını değiştirelim demeye getirdi yani Hazreti Ömer. Ve gayyara nebiyyü ismül as ve azizin ve atelehu ve şeytanın vel hakem.
Peygamber As, Aziz, Atele, Şeytan, Hakem, Kurab, Hubab ve Şihab isimlerini değiştirdi. Yani peygamberin kaç tane mesela bildikleri isimleri söyle, şu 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 isimleri değiştirdi. Mesela bak As'ı değiştirdi. Aziz değiştirdi. Aziz Allah'ın adı. Atele'yi değiştirdi, şeytanı değiştirdi, hakemi değiştirdi, Kurab'ı değiştirdi, Hübab'ı değiştirdi, Şihab'ı değiştirdi. Şihab yerine Hişam koydu. Harp yerine Selim koydu. Ondan sonra El-Mud tacı yerine dayanan adını taşıyana da El-Münbais koydu. Kalkan adı verdi. Çorak marazi manasına gelen Afiri adını da değiştirdi. Onun adını da Mümbit arazi koydu. Hadire adını da verdi. Yani Mümbit arazinin adı neymiş? Hadire. Afire'yi Hadire'ye değiştirdi. Şuabul Dalale, dalalet şubeleri dedikleri yerin adını da Şuabul Hüda'ya değiştirdi. Doğruluk şubeleri diye değiştirdi. Bir de Benü Zinye, Zina oğulları, Benü Muru ve Zaniye oğulları adını taşıyanlara da Benü Reş'te dedi. Demek ki yani Zaniye oğulları manasına gelen mesela Benü Zinye'yi değiştirdi. Yerine Beni Muviye, Zaniye oğulları adını taşıyanın yerine ne koymuş? Benü Reş'te doğru ve dürüst oğulları manasına adını değiştirdi. Şimdi onu anladık. Gelelim bu seferki lakap künye. Peygamber Efendimiz'i lakap ve künyeler hususundaki söyledikleri söze gelelim. Ebu Cebire bin Dahak şöyle dedi. Şu ayet bizim yani Selem oğulları hakkında nazil oldu. Şöyle ki Resulullah bize gelmişti. Ya bu bir kabile yani. Halbuki bizde bir adamın iki hatta üç tane adı olur bir adam. Mesela bir adama iki üç tane adı var. Öyle onunla çağırıyor. Bizde diyor bir adamın iki üç tane adı olurdu diyor. Ve Resulullah ey filan demeye başladı. Onlar ey Allah'ın Resulü onu bu adıyla çağırma. Çünkü onun, evet biz buna öyle diyoruz ama bu ada kızıyor yani. Başka bir adıyla çağır dedi Peygamberimize. Başka bir adı. Yani Peygamberimiz o adamı çağırıyor, diyor ki bu adam bu isme kızıyor diyor bu adı. Evet buna böyle diyorlar ama bu isme kızıyor. O zaman Peygamber Efendimiz dedi ki birbirinizi hoşa gitmeyen lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü attır. Yani Müslüman adam Bir Müslümanı kötü adıyla çağırmaz. Böyle bir şey bir daha şimdiden sonra yapmayın diye Peygamber Efendimiz yasakladı. Ebu Davud Tirmizi lakabı değiştirdi mesela bak. Sel bin Sa'd dedi ki muhakkak Ali radıyallahu anh'ın sevdiği künyesi olan Ebu Turab, toprak babası. Bazen de mesela Peygamber Efendimiz künye olarak takıyor. Mesela künye olarak. Künye deyince şu manaya geliyor künye. Mesela Mehmet'in oğlu, Hasan'ın oğlu, Hüseyin'in oğlu, bu künye bu. Şimdi toprağın oğlu, mesela toprak babası bak. Muhakkak ki Hazreti Ali'nin sevdiği isimlerin, künyenin adı Ebu Turab'tır. Böyle çağrılmaktan çok hoşlanırdı. Yani Hazreti Ali'ye Ebu Turab diye çağırırsan çok hoşlanırdı. Onu ilk olarak Ebu Turab diye Peygamber Efendimiz koymuştu ismini. Hadise şöyle oldu. Bir gün Ali radıyallahu anh Fatıma radıyallahu anh'a kızmıştı. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh Fatıma radıyallahu anh kızmıştı. Öfke halinde kötü bir laf söylemeyeyim diye çıkıp gitti. Mescitte duvara dayanarak uyudu. Peygamberin çünkü öfke halinde belki peygamberin kızına hakaret olarak bir şey söylemek istemedi. Çıktı gitti. Mescidin duvarında uyudu. Hadiseden haberdar olan Peygamber Efendimiz kendini aramaya gitti. Kendisini yatmış olarak ve sırtı topraklanmış olduğu halde buldu. Bunun üzerine Peygamber sırtındaki toprağı silmeye ve kalk otur ey Ebu Turab demeye başladı. Onun adını bak mesela hoşuna giden bir adı verdi. Toprak babası demek. An Enes, kâne Resulullah yedhulu aleyne veliye ehun sagirun. Enes şöyle rivayet ediyor. Resulullah bize gelirdi. Mesela hani anası onu Enes'i şeye verdi peygambere ya. Enes'le beraber Resulullah'ın yani Enes'in anasının evine gidiyorlar yani Enes'le beraber. Resulullah bize gelirdi demek yani ben devamlı Resulullah'ın yanında bulunuyorum ama arada beni anama götürürdü manasına bak. Yani Resulullah bize gelirdi. Benim künye olarak Ebu Ümeyr adında bir küçük kardeşim vardı. Onun adı neymiş? Ebu Ümeyr. Yani Enes'in bir oğlan kardeşi adı Ebu Ümeyr'miş. Oynayıp eğlendiği içi bir serçesi vardı onun. Onun Negar isminde bir serçesi vardı. Küçük bir kuşu vardı. Fakat bu kuş öldü. Resulullah geldi, onu üzüntülü buldu. Nesi var bu çocuğun diye sordu. Negarı yani kuşu öldü dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ey Ebu Ümeyr, Bak ona bak ne dedi? Ebu Ümeyr, kuşcağızın ne oldu dedi. Ne demiş? Ya Eba Ümeyr, me faalen nugayr. Yani ikisi birbirine uyuyor yani. Senin küçük kuşun ne oldu yani manasına. Burada da yani güzel lakabı mesela takıldığının isim veriyor yani şey veriyor, misal veriyor. Ve kâle Ayşetü ya Resulallah külli sevahibi lehunne künen. Kâle fektenini bi ibniki. Hazreti Ayşe radıyallahu anh dedi ki ya bütün arkadaşlarımın künyesi var. Hazreti Ali'nin, Ayşe'nin de çocuğu olmadı ya yani. Mesela diğer kadınlara diyorlar Ayşe'nin anası veyahut Hasan'ın anası, Muhammed'in anası değil. Künye bu. Adı mesela belli de Hasan'ın anası, Recep'in anası, Era'nın anası gibi künyeleri var yani kadınların. Bunun çocuğu olmadığından bunun künyesi yok. Herkesin künyesi var, benim yok diyor. Yani benim çocuğum yok diyor. O da diyor ki kız kardeşin oğlunun seni künye yap diyor. Yani o da o zaman sen de oğlun Abdullah, yani sen devamlı olarak kız kardeşinin Esma'nın Abdullah isminde bir çocuğu var. Onu eline alıp mesela gezdiriyorsun. O çocuğun adı senin künyen olsun mesela. Sen de Ümmü Abdullah ol yani. Sen de dedi Ümmü Abdullah. Yani şimdi Ümmü Abdullah ne oldu? Hazreti Ayşe'nin lakabı olmuş oldu. Lakap da verildi bak şimdi. Lakap veriliyor yani.